Kalbimin sükun bulduğu şehirdeyim dediğinden bu yana dört buçuk yıl çabucak gelip geçti ve Zeynel Başkan Şanlıurfa'ya büyük projeler, büyük e, otoyollar diyelim, kavşaklar, köprülü kavşaklar derken dört buçuk yıllık hizmet zamanınız geçti. Neler söyleyeceksiniz?
Efendim ben tabii ki izleyicilerimizi buradan saygıyla selamlıyorum. Göreve başladığım zaman şunu ifade etmiştim. Duanıza çok ihtiyacım var demiştim. Şimdi dört buçuk yıl geçti ve geriye dönüp baktığımızda neler yaptık diye halkımızın huzuruna çıkıyoruz artık. Yeniden bir seçim arefesinde. Efendim yine göreve başladığımızda şöyle demiştik. Halkımızın talebi neyse o bizim projemiz olacak. Geldiğimizden bu yana çok zor işler içerisine girdik. Bazen şunu söylediler. Bu çok zor, buna girersen çıkamazsın, bu başarılabilecek gibi değil. yirmi yıldır, otuz yıldır bunlar konuşuluyor. Bir türlü sözden öteye geçemedi denilen işlerin içerisine girdik. Düşünün, Şanlıurfa Kalesi. Hemen güneyinde üç yüz tane yapı var. Buradaki insanlar huzursuz. Çünkü eğim çok fazla, yapılar çok kötü ve orada insanların yaşamasına elverişli ortam yok. Çocuklarımızın kulağına haşeratlar yedi, sürüngenler yedi diyen insanlar orada kendi hallerini anlatıyordu. Ne yaptık? Efendim ben bu üç yüz konutu kamulaştıracağım dedim. Baktığımız zaman belediyeye ta bin dokuz yüz doksan dokuzlardan beri oranın yıkılması ile ilgili yazışmalar devam ediyor. Bismillah dedik ve işin içerisine girdik. O insanlar daha avantajlı yerlere gittiler. Paralarını ödedik. Kamulaştırma bedellerini ödedik. Daha avantajlı yerlere gittiler. Şimdi bir yandan da o tarihi kalenin silüeti ortaya çıktı. üç yüz tane yapı, üç yüz tane aile. Efendim buraya girilmesi kolay mı? Hayır, zor. Ama Allah bize nasip etti. Orayı şu anda doğal haline dönüştürüyoruz. Sonrasında böyle bu işi yapınca hemen bana şunu söylediler. Başkanım bir, bir de bu Kızılkoyun mağaraları var. Kızılkoyun mağaralarının yanına da bir girseniz dediler. Oraya da baktığımız zaman o güne kadar kimse hiç cesaret de etmemiş girmeye. Evet hemen Kızılkoyun nekropolünün yanı, buraya da girdik. Burada şu anda çok güzel bir çay bahçesi haline geldi. Ve o eski halinden eser kalmadı.
Evet.
Böyle devam ederken bir yandan da Kızılay şu anda yüz yetmiş üç tane ki yaklaşık bir değer, belki biraz az çok olabilir ama yapıyı kamulaştırdık. Çok büyük yapılar kamulaştırıldı olan şehrin ortasında. Ve orayı da şu anda bir cennet bahçesi haline getirdik. Kendi belediye binamızı yine yıkaraktan yeni binamızı satın aldık. Orayı da bir çay bahçesi haline getirdik. Şehirde böyle yapacağı, yaptığımız şeyleri saydığımız zaman bunun sonu gelmiyor. Efendim hemen bakıyorsunuz ki arada Haşkamil Konağı var. Haşkamil Konağı uzun yıllardır böyle bir ağlayarak bekleyen yapı gibiydi. Orada çok kötü bir görüntü var ve kimse orayı kamulaştıramamış. Ama her gelen Şanlıurfalı oradan geçtiği zaman şöyle diyor. Keşke de buraya bir el atsa diyordu. Oraya da el attık. Şimdi orada restorasyon tamamlandı. Işıklandırma yapıldı. Şehre bir inci gibi güzellik kattı. Görüyorsunuz. Yani daha önce şehre olumsuz görüntüler oluşturan bu yerler şimdi şehire güzellikler katmaya başladı. Bunlar zor işler. Efendim bana derseniz ki başkanım şuraya bir yapı yapın şu arsa üzerine, çok kolay. Projesini yapıyorsun, devam ediyor. Bunlar da yaptık. Bunların sayısı çok fazla. Mezbahaneler yaptık. İşte lokantalar, gastronomi merkezleri yaptık. Kütüphaneler yaptık, kadın destek merkezleri, bilim merkezleri, bütün bunları yaptık ve devam da ediyoruz. Ama esas zor işler yol açmak. Bakıyorsun şehrin içerisinde en zor işlerden biri yine turizm yolu. Yıllardır konuşulmuş. Arkasından Osmanlı Mahallesi'ndeki yol yıllardır konuşulmuş. Arkasından Asya Mahallesi'ndeki yol yıllardır konuşulmuş. Oradaki bir vatandaşımız şöyle diyor. Başkan diyor, ben şimdi kırk beş yaşındayım diyor. Ben beş yaşındayken babam diyordu ki buralar kamulaştırılacak oğlum, bizim evde işin içerisinde var. İşte o zaman bu zamanmış dedi. Evet, oraları kamulaştırdık, yollarımızı açtık. Ama onun sonunda ne vardı? Şehre çok kötü koku veren bir katı atık deposu vardı. İnsanlar uyuyamıyordu. Geceleri yaz sıcağında kapılarını kapatıyorlar, pencerelerini kapatıyorlardı. Ne oldu? İşte geldik. O çözülmez denilen soruna da el attık, çözdük. Hangi sorun çözülmez deniyorsa o soruna el atıyoruz ve nihayetinde o şehre katkı sağlayarak geri dönüyor. Trambüsler şimdi caddelerimizde dolaşıyor. Ne denildi? Efendim trambüsler ne olacak denildi.
Yılan hikayesi gibi olmuştu aslında.
Öyle denildi. Bazı işler var ki Artık çözülemez denilen işler bakıyoruz ki çözüldü, halkımıza güzellik olarak döndü. Halk ekmek. Yani bunlar anlatıldığı zaman e, çok güzel hikayeleri olan işler. Düşünün, depremden önce halk ekmek olmamış olsaydı o binaların altındaki fırınlar can güvenliği nedeniyle açamıyorlardı. Koskoca şehir ekmeksiz kalacaktı. İşte bu şekilde halk ekmeği de açmış olduk. Açık su caddemiz öyle, orası adeta altılar, saat altı yedilerde tıkanıyor, araçların hareket etmesi mümkün olmuyordu. Orayı açtık. Efendim, şehrin bir dört buçuk yıl öncesine gidelim bakalım. Gözümüzü yumalım. Bir Şanlıurfa'yı hayal edelim. İlçelerimize de çok şey değişti. Her bir ilçemize ayrı bir güzellik kattık. Gözümüzü yumduğumuz zaman Şanlıurfa'ya girelim. Işıklandırmaların olmadığı, kavşakların yapılmadığı, üst geçitlerin olmadığı, şehirdeki bazı binaların hala o çirkin görüntüsüyle şehrin silüetine hakim olduğu Şanlıurfa'yı bir hayal edelim bakalım. Efendim, çok şeyler değişti. Çok şey yaptık. Çok şey fark etti. Bugün şehrimize dışarıda gelen insanlar şunu diyor bana. Efendim, beş yıl önce bu şehre gelmiştik. on yıl önce şehre gelmiştik. Şimdi bu şehri tanıyamıyoruz diyorlar.